Merhaba minik bilginler, roketime bindim ve uzaya gidiyorum. Hadi siz de bana eşlik edin, yeni şeyler keşfedelim. Minik bilginler olarak bugün an gezegenleri öğreniyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ve karşımızda birinci gezegenimiz Güneş, bizi ısıtır ve ışık verir. Çok ama çok sıcaktır. Şimdiden terlemeye başladım. Hadi devam edelim. Sıradaki gezegenimizin adı Merkür, çok küçük ve çok sessizdir. Uyuyor sanırım, hadi devam edelim, uyandırmayalım. Bu bulutlu gezegenin adı Venüs, sanki pamuk şekeri gibi değil mi? Sıradaki gezegenin adı ise Dünya, bizim evimiz. Burada ağaçlar, denizler var, en önemlisi de sen varsın. Bu kıpkırmızı gezegenin adı Mars, biliyor musun? Şimdi insanlar buraya gitmeye çalışıyorlar. Bu büyük gezegenin adı ise Jüpiter ve Jüpiter kendi etrafında çok ama çok hızlı dönüyor, dikkatli olalım, başımız dönmesin. Şimdi bir dairenin içindeki gezegene bakıyoruz. Bu gezegenin adı ise Satürn, çok tatlı değil mi? Ama masmavi olan gezegenin adı Uranüs, sanki kafasını yastığa koymuş yatıyor gibi değil mi? Peki en uzakta olan gezegenin adını biliyor musun? Onun adı Neptün. Burası çok soğukmuş. Belki burada kocaman balinalar yüzüyordur. Kim bilir? Şimdi roketimize binip geri dönme zamanı. En çok hangi gezegeni sevdin minik bilgin? Ben hepsini çok sevdim. Videomu beğendiysen tatlı bir gülümseme gönder. Daha çok macera için yine gel. Hep birlikte öğrenelim.